Soruya geçtiğim düz bir zemin üzerinde bulunan iki merdivenden dört eş basamaktan oluşan şekil birdeki merdivenin üçüncü basamağında beş eş basamaktan oluşan şekil ikideki merdivenin dördüncü basamağında bulunan kedinin yerden yüksekliği birbirine eşit. Her bir basamak üst yüzleri zemine paralel diyor, yan yüzleri ise zemine dikmiş. En üstteki basamakların yerden yüksekliği toplamı yüz yirmi dört santim olduğuna göre birin yerden yüksekliği kaç santimdir? Bakın bu buraya eşitse yine ne yapacağım? Ben buraya değer vermem lazım. Biri dörde bölünmüş, diğeri üçe. Demek ki ben bu ikisine de on iki K dersem yerden yüksekliği on iki K dedim ikisine de. Bu on iki K buraya kadar on iki K ise bura ne olur? dört basamak on iki K ise bura on beş K olur. Buraya yine bu sefer üç basamak on iki K. O zaman bir basamağı dört K, dört basamağı ne yapar? on altı K yapar. Demek ki bunun yüksekliği on altı K iken bununki on beş K'ymış. Bunların toplamları ne demiş? yüz yirmi dört demiş. on altı K artı on beş K eşittir yüz yirmi dört. otuz bir K yüz yirmi dört K eşittir dört çıktı. Ne istiyor bizden? Kedilerin birinin yerden yüksekliğini istemiş. Yani on iki K istiyor. on iki çarpı dörtten cevabımız bakın kırk sekiz yapmış oldu. Demek ki bu sorularda şu bağıntıları doğru kurduğumuz zaman, bilinmeyenleri doğru verdiğimiz denklemi doğru kurduğumuz zaman çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşıyoruz.